Sabah çok ani bir giriş olduğunu fark ettim. üç dört beş testlere yine başlamadım. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Kaç soru çözdüğüme bakacağım. Ben yemek yedim. Hatta bayağı kötüydüm yani. Falan fişman. Herkese yeniden merhaba. Ben Burcu. Bugün gördüğünüz gibi sınıftayım. Ben kursu bekliyordum, kursun başlamasını. Ve matematik kursu başlayana kadar biraz zamanımız oluyor. Ben de o vakti değerlendirmek için sınıfta ders çalışıyorum. O yüzden bugün bunu video almak istedim. Bilmiyorum, bir anda bir video çekesim geldi ve bir anda çalışmaya başladım. Kursun başlamadan önce biraz ders çalışacağız. Matematikten, dizilerden çözdüm bugün. Onları kontrol edeceğim ve yapamadıklarıma bakacağım tahtadan. <laughs> Bugün onlara çalışacağım ders başlayana kadar. Sonrasında evde umarım, umarım, umarım çekmeye devam edebilirim. Çalışmaya başlayalım.
Oh, hey. You don't know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I'll follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Oh, best part.
It's the sunrise and those brown eyes, yes. You're the one that I desire.
When we wake up and then we make love, it makes me feel so nice. You're my water when I'm stuck in the desert. You're the Tylenol I take when my head hurts. You're the sunshine of my life. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I'll follow.
Size tekrardan merhaba. Ben eve geldim ve saatlerim şu anda sekiz buçuk. Şöyle göstereyim. Ben yemek yedim falan fişman. Sinek lütfen gider misin? Bir de seninle uğraşamam. Ee, iki haftadır falan kötüydüm. Hatta bayağı kötüydüm yani. O yüzden ders çalışamıyordum. Hani ama şu anda böyle fark ettiyseniz video atmaya başladım tekrar bir, bir iki ay sonunda. Bu döngüyü kırabilmek için de biraz video atmaya aslında özen gösteriyorum. Çünkü video atmak gerçekten enerjimi çok yükseltiyor. Ve bunu sadece benim gibi video çekenler anlayabilir. Çok motive eden bir şey yani. Bu yüzden video çekiyorum. Yani bunu niye anlatıyorum şu an? Ders çalışmak istemediğiniz zamanlarda ya da işte moraliniz bozuk oldu, gerçekten üzgün, gerçekten böyle hayal kırıklığıyla dolu, gerçekten üzgün ve hani ne yapacağınızı bilemediğiniz, ders çalışmakla ilginizin, ders çalışmaya isteğinizin sıfır olduğu zamanlarda ve benim bu zamanlarda ne yaptığımla ilgili, hani buna yardımcı olmak için söylüyorum, fikir vermek adına. Yani böyle geleceğinizi, o hayallerinizi falan düşünerek, bilmiyorum, ben biraz daha kolay masaya oturmaya başladım. Sadece odamı bunlara çevirdiğimde. Bu arada sabah çok ani bir giriş olduğunu fark ettim. İşte öyle. Şimdi de kalan şeylerimi yapacağım. Size zaten gösterdim. Hemen yaptığım şeyleri göstereyim bugün. Şimdi paragraf çözdüm. otuz soru. Logaritma üç dört beş. Bunu bitiremedim. Diziler bilgi sarmal. Evet. Özde bir deneme analizini yaptım. üç dört beş testlere yine başlamadım. Ee, şimdi buradan kaç soru çözdüğüme bakacağım. Hesaplayacağım. Ee, dizilerden bakalım kaç soru çözmüşüz. on altı, otuz iki, on beş daha. Okey, kırk beş, yirmi beş, beş. Yaklaşık altmış soru dizi çözmüşüm. Hemen işaretliyoruz bunu.
Ve böyle. Hemen size programı göstereyim. Bu şekilde programım çok az bir şey yaparak bitti. Ama yani bugün başka bir şey yapamayacağım. Çünkü eğer erken uyumazsam sabah kalkamıyorum. Ve benim asıl verimli çalışabildiğim saatler sabah saatleri olduğu için çalışmayıp uyuyacağım. Sabah erken kalkmak istiyorum. Bu videom bu şekildeydi. Umarım sevmiş ve hoşunuza gitmiş, hoşunuza gitmiştir. Aa bakın bu arada bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak için katıldığımız şeyde bunu verdiler. Ve videom ve programım bu şekildeydi. Bugün çok çalışamasak da yine de okulda çalıştığım için güzel bir gündü benim için. Hani geçen pazardan beridir, iki haftadır falan hani gerçekten düzgün çalışamıyordum. Çünkü hiçbir şeye düzgün odaklanamıyordum. Bu yüzden yine güzel bir gün oldu benim için. Çünkü video çekmezsem güzel bir gün geçiremiyorum. Video çektiğim için çalışıyorum bu sıralar. Çünkü gerçekten aklım ve kafam çok karışık. Ee, bazı şeyleri, özellikle spesifik olarak bazı şeyleri çok fazla düşünüyorum. Düşünmek zorunda kalıyorum. Neyse, öyle. İşte bu gazete şeyini verdiler bize yirmi dokuz Ekim için. Güzeldi bugün, ona gittik. Belki buraya parça da koyarım çektiğim şeylerden. Aa, geçen ne oldu biliyor musunuz? Kütüphaneye gitmiştik arkadaşımla, tamam mı? Ee, orada lavabodaydım. Böyle aynaya bakıyordum ben. İşte normal şöyle düzeltiyorum işte şalımı falan. Böyle normal aynaya bakıyorum. Sonra böyle yanıma bir kız geldi ama böyle büyük üniversiteli yani belli. Sonra işte böyle baktı. Sonra kafasını geri çevirdi. Sonra şöyle bir daha baktı. Sonra şey yaptı böyle. Ya bunu çok güzel yaptı. Ben ya teşekkür ederim dedim. Çok güzelsin yaptı böyle. Ben de böyle bir utandım, böyle bir gülüyorum ha falan. Çünkü öyle anlar gerçekten çok böyle bir oluyor yani. Çok güzel oluyor. Sonra işte ben de teşekkür ederim, sen de çok güzelsin yaptım. Sonra böyle çıktım. Allah'ım bir modum yükseldi böyle. Çok ders çalışmak istemiyordum. Uykum vardı falan. Böyle bir anda bir enerji, hani böyle enerjim böyleydi. Hatta belki sıfırın altında. Şöyle oldu yani gerçekten. Böyle anlarda hani her seferinde çok, ya hani ne kadar olursa olsun, ne kadar tekrar ederse etsin gerçekten her seferinde çok mutlu oluyorum ve böyle bilmiyorum. Hani böyle ikimiz de birbirimizi tanımıyoruz ama iltifat hani bilmiyorum, çok iyi kalpli biriydi. Büyük ihtimal benden çok yine yerim doldu bu arada. Öyle yani. Çok güzel bir andı. Eğer geçen de bir takipçimle karşılaştık.
Böyle anlar beni gerçekten çok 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 yükseltiyor. Eğer ikiniz de bu videoyu izlerseniz bir gün gerçekten çok teşekkür ederim geldiğiniz ve tanıştığımız için. Çok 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 iyi ve çok güzeldiniz gerçekten. Çok mutlu oldum yani. Böyle.